Merhabalar arkadaşlar. Bugün Five Nights at Freddy's'te birinci oyundaki ikinci geceye oynayacağız. Yani bu birinci bölüm eğer ölmezsem, ki öleceğim. Yani kaç bin denemem var benim. O zaman hadi başlayalım. Ya bir kere Bonnie olduğu gibi direkt geliyor. O sıkıntı. Bakın mesela. Bonnie şu an burada ya. Gidecek şimdi biraz da şuraya falan. Foxy gelir bu gece. Geliyor çünkü bana bazen. Ama bak Bonnie yok mesela. Hemen burada. Yani bu zor bir oyun. Yani ikinci gece. Ben hiç geçemedim bunu.
Uh, hello? Hello? Uh, well, if you're hearing this and you made it to day two, uh,
Ya Foxy ıslık çalıyor ya. Ay. Şarjım doksan dört olmuş. Üf. E, e. Oh be, buradayım. <gasps> Allah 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 Allah. Şarjım doksan. Yani burada tam. Çok bir sıkıntı yok. Çok fazla bakmayacağım. seksen sekiz şarjım. Bu arada ben telefondan oynuyorum. Peluşlar var o yüzden. Çakma demeyin. Bir de video fikirlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Çok zorlanıyorum bulmakta. Tamam. Ha, Chica burada. Oha, Chica burada. Korkuyorum. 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 Tamam, Bonnie burada açacağım. Ama ekran glitchlendiği an gider. Hatta gitti bile. Ya yanımda ya. Açayım. Şimdi açmayacağım çünkü. Her ne kadar dibimde olsa da şarjım az. Tamam, Chica nerede? Chica burada. Bonnie burada, tamam. yetmiş iki olana kadar diyeceğim. yetmiş iki oldu şarj. Ee, iyi. Chica hareket etme. Freddy yerinde. Foxy'ye baktım. Foxy de yok. Yani yerinde. İyi. Zor bu arada. Yani kolay falan demeyin.
K- korktum. Tam çıkabiliyor mu? Ee, Bonnie şey kapının önünde. Tamam iyi. Nerede bu? Burada yok. Burada yok. Burada yok. Tam burada. Aç kapıyı. Aç kapıyı vezirgan başı. Chica yok. Oo. Çok sıkıntı. Daha sıkıntı bir şey şimdi bu. Tam Bonnie burada. Chica dur yerinde lütfen. Foxy yerinde. Ve şarjım elli üç olmuş. Biri geliyor, biri geliyor. Biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor. Kesin biri geliyor. Chica yok. Oh, Chica burada, Bonnie yok. Aa, Bonnie burada.
Merhaba.
Kardeşim de geldi arkadaşlar. Karşıma ikinci gece oynatmamı istiyorsanız yüz abone olacağız.
Ben istemiyorum. Bu arada şu anda tam tamına kaç abonesin biliyor musun? Bunu biliyor musun? Nerede yükledin? seksen sekiz abonesin.
Bonnie burada, Chica burada, tamam. Arkadaşlar çok zor. Oyun, ben bir kameralara bakayım. Chica burada. Bonnie geliyor. Çok çok fena geliyor. Aşırı geliyor. Chica dur yerinde ne olur. Açacağım bu kısmı. Bonnie yok. Ya niye kapanmıyor? Korktum ya. Evet, bu birinci bölümde ikinci bölüm gelecek. Görüşürüz arkadaşlar.